Oh, çok canım portakal suyu çekti.
Of, neden olmuyor bu? Abla çabuk yanıma gel. Of abla, sana diyorum gelsene.
Bana özel sözleri söylersen gelirim.
Of. Lütfen lütfen gelir misin?
Tabii tabii gelirim canım kardeşim. Ne oldu, ne var?
Akıl gücümü kullanamıyorum. Öğrenemedim gitti. Bir daha göstersene bana.
Tamam, çabuk olmamız lazım. Bizimkiler neredeyse gelir, görmesinler. Bak şimdi böyle. Önce derin bir nefes alıyorsun. Hedefe odaklanıyorsun ve... Gördün mü?
Of, niye ben yapamıyorum? Of, yine olmadı.
Olacak olacak, can sıkma. Başka neler öğrendin?
Gel benimle göstereceğim. İzle şimdi.
Hmm, bu güzelmiş.
İzle bunu da şimdi.
Kerem neredesin? Çık ortaya. Kerem hadi ama çık ortaya. Hele şükür ortaya çıkabildi.
En güzelini sona sakladım. Bir, iki, üç. Aa, ben Hulk oldum.
He, bu çok komikmiş.
Ha, ben Hulk oldum.
Kerem çabuk eski haline dön. Bizimkiler geldi.
Ah, nereden çıktı bu çocuklar şimdi? Halbuki planlarımın gerçekleşmesine, dünyayı ele geçirmeye çok az bir zaman kalmıştı. Ama neyse, onlar özel güçleri daha kullanmayı öğrenmeden onları durdurmam lazım. Böylece iyilik görevlisini kurtaramazlar ve Kara Prens gücüne güç katacak. Ha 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 ha.
Karadağ mücadelesi.
Merhaba, Merhaba baba.
Merhaba çocuklar. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Biz yokken evde canınız sıkıldı mı?
Hayır baba.
Neden gülüyorsunuz? Kesin yine yaramazlık yaptınız değil mi?
Hayır baba, niye inanmıyorsun? Uslu uslu oturduk.
Hadi bakalım, madem öyle diyorsunuz öyle olsun. Aa çocuklar, bir hafta önce size hediye vermek istemiştim ama yoktunuz. Bulamamıştım sizi, bir şey olduydu orada. İsterseniz şimdi hediyenizi getireyim mi?
Evet.
Bekleyin bir dakika, şimdi geliyorum. Hediyemiz burada. Hediye geldi.
Bu ne?
Ne var içinde acaba? Açın bakalım hadi.
Wow!
Drone.
Evet, bu bir drone. Wow. Wow. Baba, bunu uçurtmaya gidelim mi?
Gidelim mi?
Evet. Lütfen.
Hadi gelin gidelim bakalım.
Yaşasın.
Şimdi askerlerimden birini hemen dünyaya göndermem lazım. Önce seçelim bakalım hangisi becerebilecek bu görevi. Hmm. Hepsi birbirinden güçlü. Hangisini seçsem acaba? Dur, asker, yeni bir görevin var. Bu çocuklara iyi bak. Şimdi dünyaya git ve bu kardeşleri durdur. Durdurmadan da sakın gözüme gözükme. Çekilebilirsin.
Her gün her gün yeni bir macera. Her gün her gün yeni bir hikaye. Sanki masaldan çıkmış gibiler. Çünkü onlar sihirliler. Kötüler korkar, korkup kaçarlar her zaman, her zaman. İyilerin dostu, can yoldaşı, sihirli çocuklar. Sihirli İrem, sihirli Kerem, sihirli
Çocuklar nasıl çalıştığını öğrendiniz mi? Anladınız mı? Nasıl uçuruyoruz onu havaya?
Anladık. Evet.
Bir saniye. Annen arıyor. Alo? Tamam tamam. İki dakikaya geliyorum. Tamam şimdi geliyorum. İrem, Kerem, benim iki dakikaya eve kadar gitmem lazım. Annen aradı, sorun çıkmış. Birazdan gelirim. Ama Kerem, sakın kendi kendinize drone'u uçurtmayı denemeyin.
Hayır baba, ben anlayabildim. Lütfen.
Tamam deneyin. Ama dikkatli olun, çok zor oluyor. Kontrol etmesi çok zor oluyor gerçekten.
Tamam baba.
Tamam dikkatli olun, ben gidiyorum.
Uuu, çalıştı. Kaçırdım. Abla olmuyor. Kerem aşağı indir onu. İndirim olmuyor. Kontrolü kaybettik. Ya.
Gerçekten mi? Bak şaka yapma.
Abla sen de ne?
Nasıl yapayım Kerem? Ben böyle şeylerden anlamam. Kerem gidiyor Kerem. Ben böyle şeylerden anlamam. Ne yapayım ya?
Ya!
Gidiyor.
Abla getir onu, getir onu.
Ya ben gidiyor diyorum. O daha getir onu getir onu diyor. Gidiyor Kerem hadi sağ sol. Aşağı in. Gitti.
Kontrolü kaybettik. Şimdi ne yapacağız?
Ne ne yapacağız? Babama söyleyeceğiz.
Aa işte babam geliyor.
Aa evet.
Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Biz gitti.
Drone nerede? Gitti mi? Nasıl gitti? Nereye gitti?
Uzağa.
Üzüldük baba.
Ben size demedim mi? Beni bekleyin demedim mi ben size?
Kontrolü kaybettik baba. Çok üzgünüm.
Özür dilerim baba.
Ulan olmuş çocuklar, ne yapalım? Canınız sağ olsun. Hadi gelin gidelim eve.